Gökkuşakları. Gerçek hayatta sihire en yakın oluşumlar belki de. Yağmur sonrasında güneş tekrar yüzünü gösterdiğinde gökyüzünü boydan boya süsleyen takılar gibi görebileceğiniz en güzel manzaralardan biri. Diğer taraftan bu güzellikleri ortaya çıkaran nedenlere, gökkuşağının arkasındaki bilime baktığınızda sizi daha da hayrete düşüren, daha da hayran bırakan bir hikayesi var. Ve daha da ilginci, gökkuşağının renkleri ülkeden ülkeye, kültürden kültüre, hatta kişiden kişiye değişebiliyor. Herkesin gördüğü gökkuşağı tamamen farklı olabiliyor. O nedenle önce bu doğa harikalarının arkasındaki bilime kısaca bir göz atıp nasıl herkesin farklı görebildiğini birlikte inceleyelim. En başa dönersek, önce gökkuşağı nedir ve nasıl oluşur onu bir konuşalım. İlk olarak güneş ışığı dediğimiz şey insan gözüyle baktığımızda beyazdır. Ancak gerçekte Isaac Newton'ın prizma deneyinden de anlayacağımız üzere bu beyaz renk de farklı renklerden oluşur. Bu renkler de gökkuşağında gördüğümüz renklerdir. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor. Buna da aslında elektromanyetik spektrumun görünür kısmı diyoruz. Görünür derken de insanın görebildiği kısımdan bahsedebiliyoruz. Su gibi farklı malzemeler de ışığın kırılmasına neden olarak farklı dalga boylarına ayrılmasını sağlar. İşte ışığın dalga boyu da farklı renklerin ortaya çıkmasına yol açar. Renk dediğimiz şey farklı dalga boyudur aslında. Kısa dalgalar haliyle hızlı hareket ederken uzun dalgalar daha geniş hareket alanına sahiptir. Görünür spektrumda mesela kırmızının dalga boyu mora göre daha kısadır. Tümü birleştiğinde de biz bunu beyaz olarak görürüz. Bu beyaz ışığı bir şekilde mesela bir prizmadan geçirebilirseniz tek tek renkleri görebilirsiniz. Normalde bu renkleri tek tek görmememizin sebebi ise havadaki su buharının ışığı sürekli olarak yansıtması, kırması ve yaymasından kaynaklıdır. Bunu çok geniş alanda, çok farklı yönlerde yaptığı için sürekli gökkuşağı görmüyoruz. Bunun için gün boyunca güneş ışığının sürekli yayılmasından ziyade tek bir açı ile doğrudan gelen bir ışık kaynağı gereklidir. Bir yağmur sonrasında havada daha fazla asılı su damlası bulunur mesela. Bununla birlikte güneş ışığı da genellikle tek bir açıdan gelir. Çok bulutlu bir öğleden sonrasını gözünüzün önüne getirin ve bulutların arasından gelen güneş ışığını. İşte bu bir gökkuşağının oluşması için en ideal andır. Ya da bir şelalede de bu anı yakalayabilirsiniz. Peki gökkuşağının neden sürekli bir kemer gibi göründüğüne gelirsek. Tek bir su damlasına çarpan güneş ışığı bu damlacıktan belli bir açı ile çıkar. Bu açı da tam olarak kırk iki derece olmalıdır. Bu ışık su damlasından kırk iki derece açıyla çıktığı için siz de gökkuşağını ancak güneş ışığının geldiği yöne göre kırk iki derece altında bulunduğunuzda görürsünüz. Yani kafanızdan başlayarak gökkuşağına ve oradan da güneşe bir çizgi çekseydiniz bu açı her zaman kırk iki derece olacaktır. En önemlisi de güneş her zaman arkanızda olmalıdır.
Işık her zaman geldiği yöne geri yansıyacağı için güneşe baktığınızda bir gökkuşağı görmeniz mümkün değildir. Ayrıca hikayelere konu olan gökkuşağının altındaki altınlar da maalesef yok. Çünkü gökkuşağının altı diye bir şey yok. Somut bir varlıktan bahsetmiyoruz. Baktığınız zaman sanki bir tepenin üstünde, denizin ufkunda duruyormuş gibi gelse de düşündüğünüz yerde değiller. Örneğin uzakta başka birisi gökkuşağına bakıyorsa o kişinin üstüne denk gelmiyor gökkuşağı. Onlar altında değil. Onlar da tam olarak sizin baktığınız, gördüğünüz açı ile görüyorlar. Gökkuşağını gören herkes tam olarak kırk iki derecelik açı ile görüyor gökkuşağını. Peki tüm canlılar, hatta tüm insanlar için gökkuşağı aynı mı? Herkes aynı mı görüyor? Kısa bir cevabı var, hayır. Nedeni ise şu. Tekrar görünür spektrum konusuna dönersek. Bu spektrumdan bahsederken elbette kendimizi, insanı baz alıyoruz. Ancak insan gözü sadece üç yüz doksan ila yedi yüz nanometre arasındaki dalga boyunu görebilecek bir sisteme sahiptir. Bu sistemin arkasında da gözümüzün arkasında dalga boylarını farklı renkler olarak algılayan, yorumlayan özel renk konileri bulunur. Bu açıdan baktığımızda biz aslında kısıtlı bir gökkuşağına bakıyoruz. Çünkü sadece güneşten gelen görünür spektrumdaki ışınlar değil, mordan kısa olan mor ötesi ve kırmızıdan daha uzun olan kızıl ötesi ışınlar da su damlaları tarafından kırılmaktadır. Fakat biz baktığımızda fiziksel kısıtlamalarımız nedeniyle bunları göremiyoruz. Bu konuda bizden oldukça şanslı olan bazı canlılar mevcut mesela. Bazı yılanlar misal kızıl ötesi ışınları görebiliyorlar. Bu yılanlar için gökkuşağının kırmızısının ötesinde bir iki şerit daha bulunur. Daha geniş bir gökkuşağına bakarlar. Kelebekler, örümcekler ve bazı böcek ve kuşlar mesela mor ötesini görebilirler. Bunlar için de gökkuşağının morundan sonra birkaç şerit daha bulunacaktır. Bu konuda bizden şanssız olanlar da var. Kediler ve köpekler ve insanlar dışındaki birçok memeli ise daha dar bir gökkuşağına bakıyorlar. İnsanlar gibi trikromatik yani üç konili bir görme sistemine sahip olmadıkları için genellikle iki veya üç renkten oluşan oldukça dar bir gökkuşağı görebilirler. Çünkü memelilerin çoğunun sadece iki renk konisi bulunur. Aynı durum renk körü insanlarda da söz konusudur. Bu insanların bir ya da iki tip renk konisi işlevini yerine getiremediği için görünür spektrumun belirli bir kısmını görebilirler. Farklı renk körlüğü türleri olsa da eksik renk konisi en yaygın türüdür. Bu konuda bizden şanslı insanlar da mevcut bu arada. Bazı nedenlerle renk konisi eksik olan insanların yanında bir fazla renk konisi ile doğan tetrakromat adı verilen insanlar da mevcut. Bu ekstra renk konisi ile bu insanların görebildiği renk skalası inanılmaz geniş olabilir. Ancak bu açıdan doğadaki en şanslı hayvan mantis karidesidir. Tam on altı renk konisine sahip bu canlılar için sadece gökkuşağı değil, tüm dünya bir renk cümbüşüdür diyebiliriz.
Bu konunun bir de kültürel tarafı var. Bazı kültürlerin diğerlerine göre daha fazla renk algıladığına dair oldukça ilginç tartışmalar ve çalışmalar söz konusu. Örneğin Namibya'da bulunan Himba kabilesi üzerinde yapılan testlerde kabile üyelerinin kendilerine gösterilen ve üzerinde on bir yeşil ve bir de mavi kare bulunan ekranda farklı olan kareyi bulmayı başaramıyor. Araştırmacılar bunun insanların renk algısının kullandıkları dil ile doğrudan bağlantılı olduğunu söylüyor. Ancak bu kabile bizim yeşil olarak tanımladığımız renk tonları için onlarca farklı kelime kullanıyor. Ve yapılan bir çalışmada Himba kabilesi üyelerinin aralarında farklı bir yeşil tonunun bulunduğu on iki yeşil kare içeren bir ekrana baktıklarında farklı kareyi kolaylıkla işaret ettikleri ortaya çıkmıştır. Kullandıkları dilde yeşil rengin tonlarını tanımlamak için tek bir kelime bulunan kişilerin ise ekrandaki karelerden hangisinin farklı olduğunu bir türlü bulamadığı görülmüştür. Uzmanlara göre bunun nedeni sadece dil bilimsel olabilir. Yani sadece tanımlamak için farklı kelimelere sahip olmaları bunun nedeni olabilir. Bazı uzmanlar ise bu insanların bizden farklı olarak bu renkleri görebildiği için bu kelimelere sahip olduğunu söylüyor. Aynı şekilde Rusça konuşanların İngilizce konuşanlara göre mavi tonlarını daha iyi ayırt edebildikleri görülmüş. İngilizce'de mavi tonları bir başlık altında toplanırken Rusça'da iki farklı mavi kategorisi mevcut. Bu açıdan bakıldığında konuştuğunuz dil de gökkuşağını farklı görmenize neden olabilir. Gözlerimiz fiziksel olarak ışığın aynı dalga boyunu alıyor olsa da beyniniz bu ışınları aynı şekilde işlemiyorsa, işlemden geçirmiyor ve yorumlamıyorsa farklı renkler görüyor olabilirsiniz. Yani gökkuşağı aslında gözlerinizde değil, beyninizde şekilleniyor. Her şeyde olduğu gibi. Bu ve bunun gibi içerikleri kaçırmamak için Popular Science Türkiye YouTube kanalına abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.